Sonrasında da yan körüklerimiz var. Yan körüklerimizde de şöyle gösterelim. Biz on altı tane yaptık. Hani siz dar, geniş isterseniz ona göre ayarlayabilirsiniz. on altı taneden başlayıp yine on sekiz tane zincirle başladık. Bir tanesi kilit zincirimiz, bir tanesi de üst, üstteki sıraya dönüş zincirimiz olmuş oluyor. Ondan sonra şey gidiyoruz. Ben de bu arada bu ondan sonra kelimesini çok kullanmaya başlamışım şimdi.
Bazen öyle oluyor insan.
<laughs> Kendim
Benim de var bir tane de söylemeyeceğim hangisi oldu. <laughs>
Şimdi fark ettim yalnız bu durumu. <laughs> Şey, hiçbir şey atlamamaya çalışıyorum ya.
E, normal canım.
Atlamamaya çalışırken de <laughs> o girmiş araya.
Ondan sonra.
<laughs> Ya bir de kursiyerleri sürekli anlatıyoruz ya farklı farklı ama aynı şeyi farklı bir insana anlatırken de ne diyorsun da ona geçiyorsun ötekine ondan sonra ondan sonra ondan sonra diye diye artık alışkanlık oldu.
Yani şu masanın etrafında dokuz on kişi olduğumuz günlerimiz oluyor bizim. O yüzden kusura bakmayın. <laughs> Sürçülisan ettikse affola.
Yok canım, gayet güzel anlatıyorsun, hiçbir şey yok.
Sonra bu körüklerimizde işte dediğim gibi biz on altı ile e, başladık. on altı santim, şey on altı e, sık iğne ile başladık. Aynı işlem yine arkadan kaydırma, önden sık iğne ama ne eksiltme ne arttırma var. Ördüğünüz parçanın şöyle düşünün, kenarından koyuyorsunuz.